Herkese selamlar arkadaşlar, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Deha dizisinin çekimleri adeta başladı diyebiliriz. Dizi peki nerede çekilecek ve dizinin başrol oyuncuları kim olacak? Dizinin başrol oyuncusu zaten en çok dikkat çeken ismi ise biliyorsunuz Aras Bulut İynemli Devran rolünde canlandıracak arkadaşlar ve Devran'ın en rakip partneri ise arkadaşlar Devrim Özkan olması bekleniliyor. Esmer rolüne hayat verecek arkadaşlar. Öte yandan İskender rolü için, yani Devran'ın babası rolü için ise arkadaşlar Gürkan Uygun'un olması bekleniliyor. Tabii ki de kesin bir şey olmadığı için bir şey söyleyemiyorum arkadaşlar. Ama dediğim gibi görüşmeler bayağı olumlu geçiyor ve büyük bir ihtimalle de Gürkan Uygun ve Aras Bulut İynemli bu projede birleşecek ve bu projede umuyoruz ki efsane bir proje olacağını düşünüyorum. Kimler Deha dizisi bir an önce başlasın, sabırsızlıkla bekliyoruz diyenler videoyu beğenelim, sayımızı gösterelim. Dizimiz hakkındaki fikir ve düşüncelerinizi de yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Dizi arkadaşlar Show TV ekranlarında Mart ayında başlaması bekleniliyor. Tabii ki de tanıtım geldikçe de ben de buradan sizlerle paylaşacağım. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Sizler de kanala abone olarak videoyu beğenerek bana destek olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.